Evet sevgili Geek Teori takipçileri. Game of Thrones teorileri hakkında konuştuğumuz videolarımızdan biriyle karşınızdayız. Bu videomuzda Akgezenlerin neden binlerce yıl bekleyip de şimdi harekete geçtiğini ve buz ejderhaları hakkında konuşacağız. Akgezenlerin amaçlarının ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Bunun hakkında da bir video hazırlamayı düşünüyoruz ancak şu an amaçları ile değil zamanlamaları ile ilgilenmek istiyoruz. Evet, hiç düşündünüz mü? Akgezenlerin son görülmelerinin ardından binlerce yıl geçmesinin ardından neden şimdi harekete geçtiler? Zaten zamanında amaçları her neyse onun uğruna ilk insanlar ve ormanın çocuklarına karşı girdikleri savaşta bozguna uğramışlardı. Üstelik bu savaşta ilk insanların ellerinde sadece tahtadan ve taştan balta, mızrak, ok ve yay gibi eşyaların en ilkel halleri bulunuyordu. Serinin altıncı sezonunda ise insanların hem savaş taktiklerinin hem de teknolojilerinin o zamana kıyasla çok daha ileri düzeyde olduğunu görebiliriz. Kendimizi Night King yani Gecenin Kralı'nın yerine koyduğumuzda şimdi saldırıya geçmenin ne kadar mantıksız olduğunu anlayabiliriz. Bu yeni savaş hazırlığının mantıklı olabilmesi için Akgezenlerin elinde çok geçerli bir sebep olmalı. Bu sebebin sezonlardır izlediğimiz yedi krallıkta süren savaşlar, ejderhaların dünyaya geri dönmesi sebebiyle ortaya çıkan büyü gücü ve belki de en önemlisi Ned Stark'ın ölümüyle başlayan kuzeydeki iç karışıklıklar olduğu söylenebilir. Ancak bizce bu Akgezen hareketliliğinin ardında çok daha geçerli bir sebep ve güç olmalı. Öyle bir güç ki şu anda insanlığın elinde bulunan çılgın ateş, ejderhalar, gemiler, kuşatma silahları gibi etkilerin altında Şafak Savaşı'nda dengeleri Akgezenlerin lehine kaydıracak bir etkisi olmalı. Yani bu güç ile Night King gelecekteki savaşı kazanmak için bir şansı olduğuna inanıyor. Akgezenlerin son zamanlardaki hareketliliğinin dikkat çekici olmasının sebebi Westeros'un tarihine baktığımızda neredeyse hiçbir şey olmayan büyük boşluklar görmemiz. Bin yıllarca hiçbir şey olmamışken yakın zamanda birden bir sürü olay gerçekleşti. Binlerce yıldır kimse Akgezenleri görmezken daha ilk bölümde hikayeye giriş yaptılar. Bundan kısa bir süre sonra ejderhalar dünyaya geri geldi. Bran wargluğunu keşfetti ve Brandon Rivers, yani daha çok bildiğimiz adıyla Üç Gözlü Kuzgun tarafından yönlendirilerek yeşil görü yeteneklerinin dibine vurdu. Tarihte bu kadar az olay varken şimdi hepsinin gerçekleştiğini fark etmemizi sağlayan olay ise Euron Greyjoy'un Pike'a dönmesi. Akgezenler ile Euron Greyjoy'un şimdi harekete geçmeleri anlamında büyük bir ortak nokta var. Neden daha önce veya sonra değil de şimdi geri dönüp Balon Greyjoy'u öldürerek başa geçti? Dizide bundan kendisi de bahsetti. Yara onu Balon Greyjoy'u öldürmekle suçladığında Balon Greyjoy hakkında bizi hiçliğe götürüyordu. Eğer ben olmasaydım hala oraya doğru gidecekti. Kimse onu sevmedi. Kimse onu takip etmedi. Bizi kazanamayacağımız iki savaşa soktu. Onu yıllar önce öldürmediğim için hepinizden özür diliyorum, dedi. Demir doğumlular hiçbir zaman güçlü bir aile olmadılar. Yani diğer Westeros krallıklarıyla karşılaştırıldığında çok geri kalıyorlardı. Greyjoy'ların isyanı yükselmek için son denemeleriydi. Ve o da Balon Greyjoy'un en büyük iki oğlunun ölümüne ve son oğlu Theon Greyjoy'un da Stark'ların elinde bir nevi tutsak olarak alınmasıyla sonuçlandı. Ama demir doğumlularla ilgili tek bir şey var ki onların gelenekleri ve inandıkları dine aşırı bağlı insanlar olmaları. Bir demir doğumlu hiçbir şeye para vermez. Onun için demir bedel öder. Yani üzerindeki kıyafetlerden yaptıkları gemilerin malzemelerine kadar her şeyi gasp ederek kazanırlar. Ve demir doğumluların bu geleneklerine en çok uyan kişi ise Euron Greyjoy. Yine aynı soruyu soralım. Neden Euron şimdi yedi krallığı ele geçirebileceğini sanıyor? Balon Greyjoy Robert'a karşı ayaklandı ve hezimete uğradı. Balon Greyjoy Robb ondan yardım istediğinde yine ayaklandı ve yine hezimete uğradı. Euron, Balon Greyjoy'dan farklı ne gibi bir güce sahip ki bunu başarabileceğini sanıyor? Bir sürü güçlü ailenin yok olmuş ve diğerleri savaştan yeni çıkmış bir durumda olduğu için bir şansı olduğunu mu sanıyor? Yoksa demir adalardan sürüldüğü vakitte bazı güçler ve hazineler buldu da oyunun kurallarını mı değiştirecek? Euron'un gittiği yerlerden birisine odaklanmak istiyoruz. Mahvolmuş ve dumanlar içindeki Valyria. Öyle bir yer ki Euron'dan başka kimse oraya ayak basmaya cesaret edemez. Kitaba göre Euron burada Valyria çeliğinden bir zırh ve ejder bağlayıcı bir boru buldu. Ejder bağlayıcı borunun olayı adından da anlaşıldığı gibi üflendiğinde ejderhalar üfleyen kişinin kontrolüne geçmekte. Ve orada bir ejder yumurtası bulduğu da insanlar arasında konuşulmakta. Kitapta kardeşi Victorion'a güçlü bir büyücünün kendisine o ejderha yumurtasını çatlatabileceğine yemin ettiğini ve yumurtayı ona bıraktığını, ancak yumurtayı bıraktıktan bir süre sonra fikrini değiştirerek tekrar büyücünün yanına gidip onu öldürerek yumurtayı geri aldığını söylüyor. Ardından bir gece açık denizde içkiliyken elindeki yumurtanın açılmamasına sinirlenerek onu denize fırlattığını anlatıyor. Üzgünüz Euron, ancak bu hikayene inanmıyoruz. Euron zeki bir adam. Geçmişte insanları manipüle ettiği ve denize savaş taktiklerinde bir dahi olduğunu biliyoruz. Taş halinde bile olsa bir ejderha yumurtasının ne kadar para edeceğinin farkında. Kitaplarda Balon Greyjoy'u kimin köprüden ittiğini bilmiyoruz. Ancak Euron'un yüzsüzlere bu ejderha yumurtasını verip Balon'u öldürttüğüne dair teoriler var. Yine bu teorilerin doğru olduğuna inanmıyoruz. Bir ejderha yumurtası bundan çok daha fazla eder. Artı Balon öyle öldürmesi çok da zor bir kişilik değil. Dizide olduğu gibi Euron kendisi veya bir adamı ile halledebileceği bu iş için neden bir ejderha yumurtasını harcasın?
Ancak ya gerçekten de yumurtayı birine verdiyse? Dünyanın neredeyse tüm her yerini gezen Euron, duvarın kuzeyindeki buz zombilerini duyup onları görmeye gitmiş olamaz mı? Eski Valyria'da yaptığı gibi tehlikeleri göz ardı ederek duvarın kuzeyine Akgezenlerle bir anlaşma yapmaya gitmiş olabilir mi? Ya her zaman kış olan bölgeye gittiğinde gecenin kralıyla karşılaştıysa? Gecenin kralına belki de en çok istediği şeyi önererek bir anlaşma sağladıysa? Akgezenlerin insanlarla anlaşma yapabildiğini biliyoruz. İkinci sezonda Craster isimli yabanılın yeni doğan erkek çocuklarını onlara sunması sayesinde Akgezenlerin kendisine dokunmamaları buna bir örnek. Akgezenlerin şimdi duvara saldırıya geçmesinin nedeni bir buz ejderhası olabilir mi? Belki de Euron ve Gecenin Kralı mükemmel bir anlaşma yaptılar. Ejderha yumurtası karşılığında Gecenin Kralı'nın Westeros ile işi bittiğinde kalıntıyı Euron'a bırakması. Gerçekten de iki taraf içinde istedikleri şeyleri barındıran bir anlaşma. Gecenin Kralı için bir buz ejderhasını barındırıyor, Euron içinse Westeros'un hayallerini barındırıyor. Euron'un Westeros'u ele geçirmek için yapması gereken tek şey sadece beklemek. Elinde ordusu olmasa da Akgezenler ona Westeros'u verecek. Ancak onların karşısında da Daenerys'in ejderhaları var. Euron gizlice Akgezenler için çalışarak ejder bağlayıcı boruyu kullanıp Dany'nin ejderhaları tehdidini ortadan mı kaldıracak? Yoksa Euron çok daha fazlasını mı amaçlıyor? Kendisinin biraz deli bir yapısı olduğunu biliyoruz. Belki de Euron gecenin kralına verdiği ejderhayı da en sonunda kendisine bağlayıp Dany'nin üç ejderhasıyla beraber Akgezenleri de ortadan kaldırıp demir tahta oturmak için demir bedel ödemeyi mi düşünüyor? Akgezenler gerçekten de ellerinde bir buz ejderhası bulundurduğu için mi saldırıya geçiyorlar? Gelecek savaşta ellerinde tuttuğu gizli silah gerçekten de bir buz ejderhası. Buz ejderhalarından bahsetmişken şu teorilere değinmezsek olmaz. George R. R. Martin Reis'in daha Buz ve Ateşin Şarkısı serisini yazmadan önce kaleme aldığı The Ice Dragon yani Buz Ejderhası adlı bir kitabı var. Bu kitapta Adara adlı bir kız uzun kış döneminde o zamana kadar görülmüş en soğuk kışta dünyaya geliyor. Kuzeyli olan annesi Adara'yı doğururken ölüyor. Adara bebekliğinden itibaren soğuk bir çocuk olarak büyüyor. Cildi ve hareketleri soğuk olan Adara adeta kışı kendi içinde hissediyor. Kar ve buz ile oynamayı seven Adara bir gün efsanevi bir yaratıkla, bir buz ejderhasıyla karşılaşıyor. O bölgenin halkının korktuğu bu yaratığa ilk kez dokunduğunda Adara kendisini çok canlı hissediyor ve ejderhanın da izin vermesiyle birlikte onun sırtına çıkarak ejderhayı sürüyor.
Birkaç yıl boyunca kendisine söylenenleri aldırmadan Winter yani kış adını koyduğu ejderhaya binerek uçuyor ve eğleniyor. Bir gün güneyden gelen alev ejderhalarının Adara'nın köyüne saldırmasıyla birlikte Adara Winter'a biniyor ve köyünü savunuyor. Savunma başarılı olsa da savaş bittiğinde Winter etrafta görünmüyor. Sadece o ana kadar orada olmayan suları soğuk küçük bir gölet ortaya çıkıyor. Winter alev ejderhalarının ateşiyle gökyüzünde eriyerek bu göleti oluşturuyor. Efsaneye göre tekrar uzun kış geldiğinde bu gölet tekrardan derinliklerine kadar donarak bir buz ejderhasına dönüşecek. Bazı Game of Thrones fanları bu kitapta anlatılan evren ile Buz ve Ateşin Şarkısı evreninin aynı evren olduğunu, Winter adlı ejderhanın dönüştüğü göletin de Winterfell'in tanrı korusundaki gölet olduğuna inanıyor. Ve uzun kış geldiğinde bu göletin tekrardan Winter'a dönüşeceğini iddia ediyorlar. Eğer bu teori doğruysa Stark ailesinin sözü olan Winter is coming yani kış geliyor sözü inanılmaz bir anlam kazanıyor. Winterfell zaten ayrı ayrı bakıldığında Winter ve Fell kelimelerinden oluşuyor. Winter, kış, Fell ise düştü anlamında. Gerçekten de insanın tüylerini diken diken ediyor. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bu teoriler hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşündüklerinizi yorumlarda bizlerle paylaşmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yeni videolardan anında haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Videolar hakkında düşündükleriniz de bizim için önemli. Videolarda olmasını istediğiniz veya beğenmediğiniz şeyleri bizimle paylaşırsanız kanalın gelişmesine ve daha kaliteli videolar hazırlamamıza yardımcı olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.